İlginç bir ülkede yaşıyoruz vesselam. Üç tarafı denizlerle çevrili. Diken eksen çiçek açacak kadar bereketli. İklim yönden ideal. Her manada zengin bir coğrafyamız var. Ama ne hikmetse bundan istediğimiz gibi yararlanamadığımız gibi bu zenginliği yok etmek için de elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz. Denizi dolduruyoruz. Gölleri kurutuyoruz. Dağları delik deşik ediyoruz. Yetmiyor, insanlarımızdaki çeşitliliği yok ediyor, toplumsal zenginliğimizi buduyoruz. Eğitim sistemimiz bozuk, istediğimiz gibi değil. Adalet dersen terazi göçmüş, doğru tartmıyor. Sağlık desen parası olana dünyanın en iyi sistemi, olmayana eziyet. Ekonomi desen keza öyle. Hiçbir şey istediğimiz gibi gitmiyor maalesef ki. Hiçbir kurumda işi ehline vermiyor zira. Sahip olduğumuz ve gözümüzü körelten ideolojiye göre şekillendirmeye çalışıyoruz toplumu çünkü. İdeoloji kavramının kökü ide yani düşüncedir. Düşüncesiz insan, fikirsiz yönetici olamaz elbette. Bir çiçeğe benzetirsek fikri, koca ülkeyi boydan boya tek renk ve tek çeşit çiçeklerle benzemek ne kadar saçma ise bir toplumu tek bir fikir çerçevesinde şekillendirmeye çalışmak o kadar saçmadır. Eğitime bakalım mesela. İmamlar, müezzinler okullarda görevlendirilmeye başlanmış benim laik ülkemde. İnsan içinden de olsa umarım eğitimin selasını okumak ve cenaze namazını kılmak için değildir diye demeden edemiyor. Zamanın birinde bir kısa film izlemiştim. Derse giren hoca, pislik nedir diye sormuştu öğrencilerine. Kimisi iğrenç bir şey demişti. Kimisi ise çok kötü bir şey, midenin kaldıramayacağı bir şey mesela demişti. Ahlaka uygun olmayan diye atlamıştı öteki. Tüm cevapları aldıktan sonra hoca, pislik demişti, herhangi bir şeyin olmaması gerektiği yerde olmasıdır. Bu tanımdan kimse bir şey anlamamıştı tabii ki. Boş gözlerin ona odaklandığını görünce devam etmişti hoca. Saçı düşünelim mesela. Her daim annemizin veya çocuğumuzun o mis gibi kokan saçını öper, koklar, bağrımıza basarız mesela. Ama aynı saçı yemekte görsek iğreniriz.
Bu örnekten yola çıkarak herhangi bir kimseye herhangi bir imada bulunduğum sonucu çıkarmasın lütfen. Haşa. Ama herkes yerinde ağırdır ve yerinde anlamlıdır. Bir öğretmenin camide imamın görevini yapması ne kadar saçmaysa, bir imamın ya da müezzinin okulda bulunup öğretmenin görevini ifa etmesi o kadar saçmadır. İmam ve müezzin birer din adamıdır sonuçta. Ve asıl görev yerleri okullar değil, camilerdir. Camilerde cemaate namaz kıldırmak, ölüyü yıkamak ve onun defin işlerini yapmakla görevliler zira. Okullar ise bilimin ışığında eğitim öğretim yapılan mekanlardır. Okullarda bu işin eğitimini almış, nerede nasıl davranacağını bilen, neyi nasıl öğreteceğini öğrenmiş, pedagoji ve formasyonu almış ve özümsemiş öğretmenler görev yapar. Okullarımızda on binlerce öğretmen açığının olduğu bir gerçektir. Bu gerçek tüm çıplaklığıyla ortadayken ve çocuklarımızın çoğu dersi ya branşı olmayan öğretmenlerle ya da ücretli öğretmenlerle doldurulurken öğretmen yerine imam ve müezzinlerin görevlendirilmesi kabul edilemeyeceği gibi akla birçok soru işareti de getirmektedir. Kaldı ki başlı başına sadece bu görevlendirmeler bile anayasanın laiklik ilkesiyle, vicdan ve kanaat hürriyetiyle ve insanların en temel haklarıyla çelişmektedir. Bu durumda sendikalara ve başta öğrenci velileri dernekleri olmak üzere sivil toplum kuruluşlarına çok iş düşmektedir. Çocuklarımız herkesin gelip bilgisini, fikrini sınayacağı, empoze edeceği denekler değildir. Biz onların dini eğitim görmelerini isteseydik, dini eğitim veren okullara gönderirdik. Anlaşılan şu ki, İmam hatipler tüm çabalara rağmen istedikleri öğrenci sayısını bulamayınca okullara imam ve hatip göndermeye başladılar. Bu, sapla samanı birbirine karıştıran tümden yanlış bir uygulamadır. Bu uygulamaya karşı gerekli demokratik tepkiyi koymak, çocuklarımızın haklarını savunmak, başta sendikalar, STK'lar olmak üzere hepimizin görevidir. Ve ben üzerime düşen ilk adımını atıyor, şiddetle bu uygulamaya karşı çıkıyorum. Özde 18 yaşına gelinceye kadar herkes çocuktur. Ve çocuklar reşit olmadıklarından reşit insanların ancak karar verebilecekleri din ve inanç gibi konulara maruz tutulmaları insan hakları evrensel bildirgesine aykırıdır.
Biz yıllardır din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin zorunlu olmaması gerektiğinin mücadelesini verirken karşımıza bugün ÇEDES projesi adı altında bundan daha vahim bir durum çıktı. Daha vahim zira din kültürü ve ahlak bilgisi dersi öğretmeni en azından pedagoji ve formasyon dersi görmüş, eğitim fakültesi mezunu bir öğretmen. ÇEDES projesi kapsamında görevlendirilen imamlar ve müezzinler ise pedagojinin pesini bilmeyen kişiler. Eğitim, alelade kişilerle yürütülecek basitlikte bir etkinlik değildir. Bir çocuk için eğitmen katil de olabilir, onu şekillendiren bir mucize de. Bu tür projelerle eğitimi sulandırdıkça ve eğitime gerekli önemi vermedikçe çocuklarımızı istediğimiz gibi yetiştiremeyiz. Çocuklarımız çağa uygun, bilimin ışığında yetişmez ise geleceğimizin karanlık olduğunu görmek için kahin olmak gerekmiyor.